Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda butik sektöründe faaliyetlerini gösteren AYSUN Hanım'la birlikteyiz. Bugün şimdi hep birlikte değerli bilgilerini dinleyeceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz AYSUN Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Bizler de iyiyiz. Sizlerin misafirperverliğiyle, güler yüzüyle çok daha iyi olduk tabii ki. Burada yaptığımız faaliyetlerden, ürünlerimizden bahsedeceğiz ama öncelikle bu hikaye nasıl başladı, nasıl böyle bir karar aldınız? Kısaca bahseder misiniz lütfen?
Tabii, eee, ben iki bin on yedi yılından beri bir beş yıldır bitkisel ürünler, eee, satışı yapmaktayım. İskenderun bayiliğini aldım. Instagram üzerinden satış yapıyorum. Eee, home office olarak çalışıyordum ve hani evde çalışmak artık sıktığı için, eee, butik hayalim vardı yaklaşık bir yıldır. Eee, bu hayalimi gerçekleştirmek istedim. Bugüne nasip oldu. Yaklaşık yirmi gündür de faaliyet gösteriyoruz.
E, yaklaşık bir aydır butik anlamında faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz ki aynı zamanda doğal ürünlerin satışında da devam ediyorsunuz.
Evet, ona da devam ediyorum.
İki sektörde de faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyorsunuz. Ben artık tam olarak butiğe gelmek istiyorum. İzleyicilerimiz de yan tarafta tabii ki ürünlerimizi görecekler ama hangi ürünlerimiz bulunmakta burada? Ürünlerimizden biraz bahsedebilir miyiz lütfen?
Tabii şu an için sadece, eee, bayanlar için getirdik. Eee, ilerleyen dönemde, eee, çanta, kemer, eee, olarak kombinler uygulamak için ürünler devam edecek getirmeye. Şu an için, eee, bayanlara özel, eee, gömleklerimiz, sivitlerimiz, elbise, tayt, eee, triko kazaklarımız, kot pantolonu, dış giyime dair, eee, neredeyse tüm ürünlerimiz bulunmaktadır. Yelpazemiz çok geniş. Yeni olduğumuz için, eee, şu an her şey tam değil ama ilerleyen dönemde, eee, aksesuar olarak da ürünler getirmeye devam edeceğiz.
Peki bu güzel hizmeti sadece Hatay halkına mı verebiliyoruz yoksa Türkiye genelinde de hizmet verebiliyor muyuz?
Eee, bitkisel ürünlerden dolayı online satışımız olduğu için, eee, bu ürünlerimizi de online olarak devam ettireceğiz. Instagram hesabımız var, eee, kargo anlaşmamız var. Eee, devam edeceğiz online olarak.
İzleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Sizin ürünlerinizi nasıl görüntüleyebilirler?
Eee, tüm sosyal medya platformlarında AYSUN DURUR BOUTİQUE kullanıcı adıyla ulaşabilirler.
Orada ürünlerimizi görüntüleyebilirler. Aynı zamanda konum bilgilerimiz ve iletişim bilgilerimiz de var. Bu şekilde sizlere ulaşıp hizmet alabilirler. Peki AYSUN Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler için, güler yüzünüz için çok teşekkür ederiz sizlere. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum izninizle. Son olarak izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı?
Sizler için seçtiğimiz kaliteli ve güzel ürünleri sizlere buluşturmaya devam edeceğiz. Sizleri AYSUN Durur Butik'e bekliyoruz.
AYSUN Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ediyoruz. Burada gerçekten güzel farklı ürünler var efendim. Tüm izleyicilerimizi sizleri buraya davet ediyoruz. Hoşça kalın.